Bu gördüğünüz, genç yaşta kral olan Tutankhamun'un taç giydirme törenindeki bir heykeli. Bu olay gerçekleştiğinde Tutankhamun daha 6 yaşındaydı. Yüzündeki çocuksu güzelliği görebiliyorsunuz. İnanılmaz sert bir kireç taşından yapılmış. Çok güzel bir şekilde oyulmuş. Genç kral Tutankhamun'un muhtemelen elimize geçmiş en güzel heykeli bu. Bu kırılmış yeri müzede kendimiz tasarlasaydık bile bu kadar güzel olmazdı. Bu sadece bir kral kafasından ibaret değil. Eğer yakından bakarsak arka tarafında ikinci bir figüre ait çok büyük bir el olduğunu görüyoruz. Bu da bize heykelin orijinal, eksiksiz halindeki şekline dair fikir veriyor. Tanrıların kralı olan Amon-Ra oturmuş halde eliyle tacı yerleştiriyor. Kral da onun önünde ayakta duruyor. Mavi tacı, yani üzerine mavi payetlerin işlendiği deri başlığı takıyor. Bu parça Tutankhamun'un mezarından çıkarılmamış. Yaşayanların yeri olarak bilinen ve Nil'in doğu yakasında bulunan Karnak'ta dikilmiş bir heykelin bir parçası aslında. Hükümdarlığı Mısır tarihinde kesinlikle çok önemli bir yer tutar. Akhenaton'un hükümdarlığı sırasında yapılan işkencelerden sonra Mısır yeniden canlandırılmıştı. Eski tanrılar tekrar itibar kazanmıştı. Tutankhamun'un kendisi çok silikti. Hayatına dair hiçbir karar verme gücüne sahip değildi. Ama burada bu konuya dair bir şey görmüyoruz. Sadece sevimli, masum ve genç bir çocuğun yüzünü görüyoruz. Ne yazık ki günleri sayılıydı. Başkalarının eylemleri ve tutkuları için kullandığı önemsiz birinden fazlası değildi. Mısır'a ait çoğu objenin arkasında yatan karakteri çok fazla anlayamıyoruz. Bence bu heykel her şeyi bir araya getiren nadir örneklerden biri. Kendi içinde bir güzelliği var. Anlatacak bir hikayesi var. Ve anlattığı hikaye çok insani.